Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Roblox Ro-Ghoul'da nasıl otofarm yapabileceğinizi göstereceğim. E, hileyi göstermeden önce hileyi nasıl indirebileceğinizi ya da hile, script'i nasıl elde edebileceğinizi göstereyim. E, şunu kapatalım. Evet, benim aşağıda verdiğim linkten e, Discord sunucuma geliyorsunuz. Ardından e, burada script kanalında olması gerekirken e, burada olmayacak. Neden? Çünkü bu aşırı operatör bir script. E, o yüzden buraya koymuyorum. Bu script'i elde edebilmek için yapmanız gereken bir şey var arkadaşlar. E, bu da buraya geliyorsunuz. Şurada Subscriber Verify kanalına geliyorsunuz. Bakın zaten şöyle e, bu başlık altında bu kanala geliyorsunuz. Ardından buradaki emojiyi bir kez tıklıyorsunuz. E, ticket e, artık sıranız kaçıncı sırada olduğunuz gözüküyor. Sonra buraya e, sizin abone olduğunuzun kanıtını atıyorsunuz arkadaşlar. E, attıktan sonra e, burada e, yöneticiyi ya da buradan e, yetkili olan birini etiketliyorsunuz. E, o size e, subscriber yetkisi verecek. Şu şekilde subscriber yetkisi verecek. Ardından e, biz bu kanalı kapatıp sileriz arkadaşlar. E, artık buralık bir işiniz kalmayacak. Hemen şöyle kanalı şuradan silelim. Heh. Sonra e, siz şu kanalı şu e, kanalı görebilir hale geleceksiniz. Ardından burada Jailbreak, e, ondan sonra Murder Mystery iki, ardından Ro-Ghoul şeklinde üç tane operatör hilemiz var. Daha fazlasını ekleyeceğim, merak etmeyin. E, buradan kopyalıyoruz Ro-Ghoul'u. E, direkt bu şekilde paylaştım ya da şuradaki indir tuşuna basarak buradan da indirebilirsiniz T X T dosyasını, göstereyim hatta. Şu şekilde T X T dosyasını indirip e, kopyalayıp kapatabilirsiniz. E, bunların hepsini yaptıktan sonra e, Roblox'a giriş yapıyoruz. E, ardından Ro-Ghoul'a giriş yapıyoruz. Hemen giriş yapalım Ro-Ghoul'a. Arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden sesim garip geliyorsa kusura bakmayın. Ve arkadan da fan sesi gelebilir. E, yani bu tür sorunları mazur görün. Kusura bakmayın yani. Ben Tatara kullanıyorum. Arkadaşlar bu hileyle aşırı kolay bir şekilde e, şey kasabilirsiniz. Ne diyorduk biz ona? Adını unuttum bak. Ha, R C, evet. E, aşırı kolay bir şekilde R C kasabilirsiniz. E, şöyle hemen maskemizi de takalım. E, ki ismimiz gözükmesin arkadaşlar. Bu sayede ban yeme gibi bir durumumuz olmasın. Ban yerseniz Roblox'tan yemezsiniz de e, sadece oyundan yersiniz.
E, bu tür şeyler için mutlaka bir V I P serverınız olsun. Yani bu tür e, önemli kasılma süreci önemli olan oyunlarda mutlaka bir V I P serverınız bulunsun. V I P serverınız bulunmuyorsa arkadaşlar, e, şu eklenti sayesinde, e, Roblox Plus eklentisi sayesinde e, şu şekilde şuradan Private Server gibi az kişili serverlar bulabilirsiniz. Her neyse, inject ettikten sonra arkadaşlar burayı temizliyoruz ve burada e, exploit'imizi yapıştırıyoruz. E, ben e, Discord sunucumda zaten e, exploit'ler kanalı e, oluşturdum. E, hemen açılsın Discord'umuz, göstereyim. Şöyle şurada exploit'ler kanalını oluşturdum. Şurada. Buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Synapse yirmi dolar, K R N L ücretsiz, Electron ücretsiz, Oksijen ücretsiz. Artık hangisini kullanmak isterseniz indirebilirsiniz. Biri çalıştırmazsa diğerini indirip deneyin. Her neyse, fazla uzatmadan hemen şunu e, execute diyerek çalıştıralım. Sonra <clears throat> hemen şunu bir öldüreyim arkadaşlar da. Pardon. Heh. Ne yapıyorsun birader? Her neyse, şu şekilde. Şu an benim durability'm fazla değil. O yüzden ölebilirim. De Kaneki'nin değiştirmişler. Hemen Kaneki almış ya. İnanamıyorum. Neyse, hemen e, şimdi e, U I bu şekilde. E, güzel bir U I var. Şu şekilde kapatıp açabilirsiniz fazla yer kaplamaması için. Her neyse, biz buradan e, hedefimizi seçiyoruz. Yani insan mı öldüreceğiz yoksa investigator, hani şuradaki e, karakterler var ya, onlardan mı öldüreceğiz yoksa Ogre Member mı öldüreceğiz? E, biz Ogre Member üzerinde çalışacağız arkadaşlar. E, eğer şeyseniz şey üzerinde de çalışabilirsiniz işte. Hmm, C C G iseniz e, investigator üzerinde de çalışabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra start'a basmıyoruz daha. Sonra farm option'a geliyoruz. Repulation farm. Repulation'ı otomatik olarak e, çeksin istiyorum ben yen bakımından, yani otomatikman Repulation farm yapsın, yani burası artsın. E, sonra Repulation otomatik olarak çeksin istiyorum. E, sonra boss farmımızı da yapsın istiyorum. Ardından trainer var arkadaşlar. Burada e, e, nasıl desem, farklı farklı trainerlar var. Mesela üç tane yeni trainer geldiğini söylüyorlardı. E, mesela bu tamamlanmış. Bu, bu da tamamlanmış. Şöyle bu da tamamlanmış. Evet, mesela buradan start'a basıyorsunuz. Anında ya, tamamlanıyor ve e, anında geliyor arkadaşlar. Bu kendisi her yirmi üç dakikada bir yapar bunu, start'a basarsınız. Bakayım bir dakika, şunu bir kapatayım da mesaj gelmesin, bizi rahatsız etmesin. Her neyse, sonra e, Misc kanalı var. Buradan da e, Kagune'ye e, otomatik bir şekilde aktarım yapabiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim stage kısmından. Ha, pardon, focus kısmından. Buradan Kagune'ye e, aktarabiliyorsunuz. Durability'ye e, aktarabiliyorsunuz otomatik bir şekilde.
Auto kick arkadaşlar, auto kick bir kişi sunucuya katıldığında banlanma riskiniz azalsın veya kicklenme riskiniz azalsın diye sizi hile sunucudan kickler e, herhangi bir kişi sunucuya katıldığında. E, boss'u öldürürken E, R, C, F skill'lerini kullansın istiyorum. Ardından tekrar farm option'a geliyoruz. Burada Kagune stage yazıyor. Biz birinci stage ile mi kassın, ikinci stage ile mi kassın? Onu e, ayarlıyoruz buradan. Ben e, ikinci stage ile kassın istiyorum. Buradan e, T P speed'i fazla arttırmayın. Belki oyun e, hile olduğunuzu anlayıp sizi banlayabilir. Yani kickleyebilir, banlamaz da kickleyebilir. E, o yüzden onu fazla arttırmayın. Ardından start'a basıyoruz. E, Reputation Farm'ı açmıştık hatırlarsanız. Buradan hemen bir görev aldı arkadaşlar. Ve ardından Augury Member'ları kesmeye gidiyor şu anda. <clears throat> Farm e, Augury Member'ı seçmiştik. E, ha pardon, burada boss spawn olmuş. Şimdilik boss'u kesecek. Hemen burada zaten skill'leri kullanmaya başlıyor görmüş olduğunuz üzere. E, bu şekilde öldükten sonra tekrar bu boss'un içinde spawn oluyorsunuz zaten. E, hilemiz aşırı operatör yani. E, şu an o yüzden bunu Subscriber Verify kanalına koydum. E, <clears throat> e, Jailbreak'in ve M M ikinin de videosu gelecek yakında, nasıl kullanılacağına dair. E, o yüzden kanala abone olup bildirimler açmayı unutmayın bu tür şeylerden haberdar olmak için. E, vaktim olursa günde bir video atmaya çalışacağım. E, günde bir video atıp işte size daha çok bilgi vermeyi amaçlıyorum. E, ardından arkadaşlar e, e, aşağıda yorumlarda ne tür e, hangi oyunlarda hileler yapmamı, ne tür hileler yapmamı istediğinizde belirtirseniz sevinirim. E, bu sayede e, sizin istekleriniz doğrultusunda e, hileler ve scriptler bulup size gösterebilirim. Bunları sizin nasıl yapacağınızı anlatabilirim. E, o yüzden aşağıda yorumlarda e, nasıl, ne tür scriptler istediğinizi belirtmeyi unutmayın kesinlikle. E, söyledikten sonra bunu e, görmüş ol-, olduğunuz üzere burada artık a-, arka planda A F K bırakırsınız. E, bu kendiliğinden kasar arkadaşlar. Artık e, ne kadar R C ya da ne kadar yen kasmak istiyorsanız. Her bir saatte bir reputation çekebiliyordunuz sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Uzun zamandır oynamıyorum oyunu da. Bir saatte bir reputation çekiyor. İşte e, kendi başına çekiyor. Ardından reputation kasıyor arkadaşlar. Kendi başına. Yani e, burada görev aldı bakın. on beş tane kişi Augury member öldürmesi gerekiyor. E, fakat şu an boss spawn olduğu için Augury member'ı şu anda öldürmüyor. E, <clears throat> önceliği boss'lara veriyor yani. E, şuradan Misk'ten açtığımız için E R C F skill'lerini kullan diye e, kendiliğinden E R C F skill'lerini kullanıyor zaten.
Trainer'ı da açalım. yirmi dakika sonra görmüş olduğunuz üzere her yirmi dakika, yirmi üç dakikada ya da yirmi dört dakikada bir e, train edip bana focus verecek. E, bu şekilde. E, evet, hilemiz bu şekildeydi. Göstereceklerim bu kadar. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz e, aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Ardından abone ol butonuna ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olamazsınız. Ben size söyleyeyim. E, Artıyeten birkaç kez de bu video içerisinde söylediğim gibi e, aşağıda ne tür scriptler ve hangi oyunda da scriptler istediğinizi belirtin. Ben de ona göre çekerim. E, neyse, video fazla uzamasın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.